Arkadaşlar günaydın. Kanala hoş geldiniz. Takip eden arkadaşlarım biliyor. Şu ana kadarki videolarımızda Y D S soru tiplerinin çözümleriyle ilgili tecrübelerimi aktardığım videolar paylaştım. Şimdi Y D S yirmi yedi Eylül sınavına üç gün kala üç adet soru grubuyla ilgili videolar çekeceğim. Bugün de restatement diye ifade edilen anlamca yakın cümle sorularına nasıl yaklaşmamız gerektiği konusunda sizlerle tecrübelerimi paylaşacağım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz restatement soruları dört adet soruluyor. Esasen zor gibi gözüken sorular. Ancak unutmayın, çok temel bazı bilgilerle bu sorularda doğru cevaba ulaşmak oldukça kolay. Unutmayın, bu sorular çeviri soruları değil. Burada sizden istenen birebir çeviri değil, o cümlede verilen anlamı ne eksiksiz ne fazla arkadaşlar. Fazla da olmayacak. Yani oho onu vermiş ne güzel, şu bilgiyi de vermiş. Yok öyle bir dünya. Ne de fazla ne de eksik olan seçeneği bulmak. Evet, çözerken ne yapacağız? Biraz evvel söyledim. Eksiksiz fazlasız doğru ifadeyi yansıtması gerekir şıkkın. Soru kökündeki yapıların eş ve zıt anlamlılarına hakim olmanız gerekiyor. Soru kökünde verilmiş bağlaçların muadiller hakkında bilgi sahibi olunması gerekiyor. Biraz sonra açıklayacağım. Soruda diğerlerine nazaran daha ön planda olan yapıyı üzerinden çözüme ulaşmak size zaman kazandıracaktır. Bütün her şeyi aramak yerine bazı ifadeler vardır ki Y D S'de örneğin hazırlanan arkadaşlar bile hardly ever gibi değil mi? Never'a git işte, hemen hemen hiç gibi değil mi? Hardly ever, never gibi veya ne diyeyim e, aklıma şu anda significantly demiş. Al sana çok özel bir zarf. Git onun muadili bir sürü var sinonimi. Direkt onlardan git bakalım gibi. Şimdi sırasıyla önce cümleyi bir okuyacağız. Önemli kelime ve yapıların altını çizeceğiz. Bağlaç varsa bağlacı tespit edeceğiz. Eş anlamlısının veya kendisinin hangi şıkta olduğunu bulacağız. Bağlaç gruplarını lütfen iyi biliniz. Örneğin, değil mi? Sebep bağlaç grubumuz yok mu? Because, since, as, due to, owing to, thanks to devam eden bağlaç grubu. Zıtlık, beklenmedik durum bağlaçlarımız var biliyorsunuz. While, though, although, but, however, yet gibi. Nevertheless gibi. Sonuç bağlaç grubumuz var. Therefore, so, thus, thereby, as a result gibi. Burada belirtmediğim, yazmadığım amaç bağlaçlarımız var. In order to, to, so as to gibi. Bunlar birbirlerinin muadili bağlaçlar. Aynı anlama gelen bağlaçlar. Bu gruplara hakim olmanız gerekiyor.
Daha sonra sıfat ve zarfların eş anlamlılarının olduğu şıkkı bulacaksınız arkadaşlar. Considerable eşittir substantial. Gently eşittir delicately. Değil mi? Arkadaşlar, bunlar birbirlerinin sinonim olan, birbirleri yerine kullanabilen yapılar. Rakamsal ifadeler çok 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 önemli. Soru kökünde yüzde doksan diyorsa aşağıda sen neredeyse almost all gibi bir yapı ara. Neredeyse tümü gibi. Yüzde bir diyorsa hemen hemen hiç, hardly any gibi bir yapı ara. Many, many birçok muadile sahip. Lots of olabilir, large amount of olabilir, numerous olabilir, several olabilir. Several'a biraz dikkat. Several hem birkaç anlamı var hem de birçok anlamı var. Rakamsal ifadeler, muadilleri muhakkak olacak soruda arkadaşlar, arayın. Örneğin the more bla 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 than ever eşittir the most. Ters konuşmaya dikkat edin. Yapıyor değil mi bir soru hazırlayan? Ee, olumlu bir cümle olumsuz tersten ifade ettiği durumlar oluyor. Örneğin not, not large diyorsa soru kalıbında bunu small diye ifade edebiliyor. Hardly surprising demek it's natural, doğal demek değil mi? Sürpriz değildi, doğaldı. Remember yerine not forget gibi ters anlatımlar e, e, kullanabiliyor. Ben ben özellikle sıfat isim dizilimlerine ya bu sıfat tamlamalarına bu soru grubunda özel önem veriyorum. Çünkü direkt arayın onu ya. Eğer biraz sonra soru çözümlerinde göreceksiniz, birkaç örneğim var aşağıda. Direkt bir sıfat tamlaması verse fierce debate, değil mi? Onu araya aşağıda sıkı bir tartışma var aşağıda. Hot debate mi ararsın, hot discussing mi ararsın, ne ararsan ara. Ama onun bir muadil anlamı sufficient water, yeterli su. Bunun muadilini aşağıda ara bakayım, enough filan diyor mu, bir şey diyor mu? Evet. Adequate diyor mu? Ve benzeri. Şimdi özetle soru kökündeki yapı ve kelimelerin eş anlamlılarını şıklarda ara. Olmayan veya fazla olan şıkları ele. Hadi bir iki örnek çıkmış sorular bunlar. Devam edelim arkadaşlar. Bakın bir örnek galiba iki bin on sekizlerden olabilir. Aging is a complicated process. Nelerin altını çizelim? Bak, complicated process ya işte. Sıfat tamlaması değil mi? Karmaşık bir süreç. Involving, involve da Y D S'ye hazırlananlar bilir ki e, içermek anlamıyla e, iyi bir kelime ve muadil bulunabilecek bir kelime. D N A damage, chronic inflammation and worn out cells. Bakın size bağlaç. But. İlla ki arayacağız but'ın muadilini aşağıda. We do not yet know. Bu da biliyorsunuz do not yet, henüz bilmiyorum birkaç şekilde ifade edebiliyor, edilebilir. Bunun da bir e, benzer ifade şeklinde aramamız gerekir. A, karşılaştırmalar ve böyle e, biggest, most, the most yapılarını muhakkak arayınız. Impact, Y D S'ye çalışanların yine birkaç sinonimi olduğunu bildiği bir kelimedir. Bunların altını ben çizdim.
Hadi gidelim doğru şıkka. Bakın arkadaşlar. Complicated process ne olmuş? Complex process olmuş. Involve ne olmuş? Include olmuş. Aa, bakalım. But ne olmuş? But though olmuş. It's not clear. Do not yet know. Henüz bilinmiyor. Açık değil, değil mi? Impact ne olmuş impact? Effect, affects olmuş. Al sana biggest karşılığında the most olarak vermiş. Ne eksik ne fazla, C şıkkı cuk oturmuş. Bak A şıkkına hiç anlama girmiyorum ha. Anlama girsek neler var dağlara taşlara. Yani okuduğunu anlayan herhangi bir adayın zaten bazı şıklar hemen okunar. Git şuradan der. Şıklarda öyle ama ben hiç anlama girmeden bakın. Hani nerede bağlaç? But yok en basit tabiriyle arkadaşlar. Complicated process'i yine aynı kullanmış. Bakıyorum affects demiş. Aynı aynı o kullanılan kelimelerden uzak durun biraz. Çünkü sorunun yapısında biraz böyle muadil yapılar kullanmak var bu, yapı, bu sorunun e, içeriğinde. But yok ya, bağlaç yok. Bakın şuraya because, ne because ya? Bizim çünküyle başlayan için olan bir anlamımız var burada. Hiç anlama girmiyorum ya. But yok yine. C'yi geçtim. Şuraya bakalım. Yaşlanma tarafından tetiklenir demiş. Son kısma bak. Sanki doğru gidiyor bakın. Aging, which itself a complicated process demiş D N A. Causes yok aslında, yani soruda böyle sebep olmak, şunlara sebep olan değil. İçeren, bu e, belirtileri içeren yaşlılık. Bunlara sebep olan yaşlılık değil. And, uh, hadi diyelim onu da geçtik. However'da bulduk ama bakın en sonunda ne diyor? Which symptoms is, symptoms is triggered by aging. Yaşlanmanın tetiklediği belirtiler diyor. Hayır arkadaşlar, bu belirtiler yaşlanmanın içindeki belirtiler. Evet. Yaşlanma tarafından tetiklenmiyor bu belirtiler. Bunlar oluyor ve yaşlanıyorsunuz. Evet. E'ye bakalım. Hani complicated process? Sıfat tamlaması. Hani impact'ın karşılığı? Hani the most'un karşılığı arkadaşlar? Sanırım anlatabildim. Sanırım konunun çözüm tekniğinin özünü anladınız. Hadi bir örnekle yine gidelim. Bakın yine bu da çıkmış bir soru. The fierce debate. Al sana yine bir sıfat tamlaması. Bakıyorum başka başka başka. Whether falan var da oraya hiç girmiyorum. Yet to be resolved. Gelin bakalım. Doğru şıkka gidelim arkadaşlar. Fierce debate'in karşılığını hemen hemen bakın bütün şıklarda vermiş. A şıkkı hariç. Nerede tartışma? Yok, bunu hemen çiz. A şıkkı yok. B'ye bakalım, intense debate demiş. C'de hot debate demiş. D'de de heated debate demiş. Burada hiç yok. Bakın E şıkkına vigorously debated. Burada sıfat tamlaması değil ki bu. Zarf ve fiil arkadaşlar. Bunun konuyla ne alakası var? Bunu da çizdim. A ve E'yi direkt bir sıfat tamlamasından çizdim. Bakın diğer şıklardan gidiyorum. Hani burada sebep olmak, uyarmak. Şurada diyor ki intense debate e, stimulated. Tetikledi, sebep oldu. Böyle bir anlam yok cümlede arkadaşlar.
Ee, <clears throat> çözülmedi anlamı. Yet to be resolved biliyorsunuz bir yapı henüz çözülmedi. Yet to be resolved henüz çözülmedi anlamı da B şıkkında yok. İncelerseniz. Aynı şekilde arkadaşlar e, rather than demiş. Rather than e, karşılığı soruda yok den ziyade. Çözülmedi anlamı yet to be resolved yine yok. Heated debate var bakın, not still ended in agreement diye de agreement diye de yet to be resolved vermiş. Zaten A'yı E'yi elemiştik. Konu açık ve net. Soru kökündeki yapı ve kelimelerin eş anlamlarını şıklarda ara. Olmayan veya fazla olan şıkları ele. İlave ediyorum. Sıfat tamlamaları ve zarflara özel dikkat. Zaten bağlacı bulamıyorsan direkt ele. Görüşmek üzere.